Elazığ Fırat Üniversitesi Rektörü Prof. Doktor Fahrettin Göktaş, Ramazan ayının dayanışma ve paylaşma ruhunu yaşatmak amacıyla öğrencilerle iftar programında bir araya geldi. Üniversite yönetimi ve hayırseverlerin katkılarıyla düzenlenen iftar etkinliği yoğun ilgi gördü. İftar sonrası açıklamalarda bulunan Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, bu anlamlı etkinliğin önümüzdeki yıllarda da devam edeceğini belirtti. Göktaş şunları söyledi. Geçen seneden beri üniversitemizde Ramazan ayı boyunca akademik personelimiz ve hayırseverlerimizin destekleriyle iftar organizasyonları düzenleniyor. Amacımız öğrencilerimizle bu mübarek ayın ruhunu paylaşmak ve onların ücretsiz yemeklerden faydalanmasını sağlamak. Bu etkinlik artık gelenek haline geldi ve diğer üniversitelere de örnek oldu. Rektör Göktaş, öğrencilerin Ramazan ayı boyunca ücretsiz iftar programından yararlandığını vurgulayarak Elazığlı hayırseverlere teşekkür etti. Ayrıca Yükseköğretim Kurulu YÖK tarafından da bu girişime destek sağlandığını belirtti. Fırat Üniversitesi'nin öğrencilerine yalnızca akademik değil, sosyal ve kültürel alanlarda da destek sunduğunu belirten Göktaş, Elazığ'ı tercih eden öğrencilerin kendilerini evlerinde gibi hissetmeleri için çalışmaların devam edeceğini söyledi. Ramazan ayının bereketini öğrencileriyle paylaşan Fırat Üniversitesi, sosyal sorumluluk projeleriyle örnek olmaya devam ediyor.
Geçen seneden beri üniversitemizde Ramazan ayı boyunca hem üniversitemiz akademik personeli hem de aynı zamanda ilimizdeki hayırseverler tarafından yemek organize ediliyor. Buradaki amaç Ramazan'ı öğrencilerimizle bir şekilde paylaşmak. Aynı zamanda öğrencilerimizin ücretsiz olarak
Ramazan boyunca yemek imkanından faydalanmaları sağlamak. Ben her şeyden önce bize katkıda bulunan bütün Elazığlı hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Bu artık gelenek haline geldi. İnşallah önümüzdeki süreçte de bunu devam ettireceğiz. Tabii öğrenciler bizim de çocuklarımız okudu. Öğrencilerimiz bize emanet. Bu çocuklarımızı Elazığ'da ne kadar güzel ağırlarsak, onlara ne kadar sahip çıkarsak önümüzdeki süreçte de üniversitemizi tercih etmeleri açısından örnek teşkil edecek. O yüzden Elazığ'ın bu davranışı aslında biz geçen sene biz başlattık. Bizden sonra birçok üniversiteye örnek oldu. Bu sene de yine bu davranışımız, bu faaliyetimiz diğer bütün üniversitelerde örnek teşkil etti. YÖK'te de gündeme gelmiş. YÖK'ten de bu sürece katkıda bulunan hem YÖK Genel Sekreterimiz hem de YÖK üyelerimiz var. Ben onlara da teşekkür ediyorum. İnşallah Cenab-ı Allah bundan sonraki Ramazanlara öğrencilerimizle, hemşehrilerimizle birlikte kavuşmayı nasip eylesin.